Ha, o Riley'nin derin karanlık sırrı.
Ne sırrıymış peki?
Bilmek istemezsiniz.
Riley'nin sırları serseri bir duygu kumanda merkezini ele geçirdi. Eğer şu kavanozun kapağını bir...
Hey çocuklar, hadi Latince öğrenelim. Quid pro quo'yu bilir misiniz? Biz sizi kavanozdan çıkaralım, siz de bizi kasadan çıkarın.
Hayır Bluefy, onların kaderini biz değiştiremeyiz. Hepimiz buraya sürgün edildik. Uyumsuz görüldük. Değersiz.
Sakın böyle konuşayım deme. Sen kenara atılmayı hak etmiyorsun.
Ee, bir saniye Lens. Özel hareketini hatırlamıyor musun?
Seni yeneceğim Riley.
Aa, öyle mi? Bak şimdi.
Daha neler?
Beni iyi dinle Lens Keskin Kılıç. Kimse tamamen değersiz değil.
Ama ben güçsüz saldırıyla lanetlenmiş bir savaşçıyım.
Öyleyse lanetini kendi lehine çevirmen gerek.
Koruyun kendinizi dostlarım. Sizi kurtarmaya geliyorum.
Şey, yardım etsen.
Çok iyiydin karanlık sır. Şimdi siz bize yardım edeceksiniz. Çantamda tam da bizi buradan çıkaracak bir şey var. Hadi hep birlikte. Çantacık!
Çantacık! Herkese merhaba. Ben Çantacık.
Çantacık, kaçmamız gerek. Bize yardımı olabilecek bir şeyin var mı?
Türlü türlü şeylerim var. Sizce içlerinden hangisi en çok işe yarar? Bir domates mi? Bir kurbağa mı? Yoksa patlayıcı dinamit mi?
Ha, yok artık daha neler.